İddia biraz daha farklı. Sizin de değerlendirmelerinizi alalım.
Şimdi benim böyle bir iddiada ya da bir başkasının böyle bir iddiada bulunması için bununla ilgili elinde gerçek veriler olması lazım. Ben şimdiye kadar hiç işte elimde bakın gerçek rakam şu, şu kaynaklardan edindim işte ama bu açıklandı diye bir e, ibare duymadım. Genellikle işte böyle gözlemlerden ya da kişilerin belli yerlerdeki işte ifadelerinden kaynaklanan şeyler bunlar. Yani böyle bir veri olmadığı için devletin resmi açıkladığı verilere güvenmek zorundayız. Ama benim söylediğim şey farklı.
Sizinki farklı, evet.
Ben diyorum ki tam da yapsanız, yani bütün verileri doğru da bulup açıklasanız, en iyi şekilde bunları açıklayabilen, testleri yapan ülkelerde bile kendi buldukları vakanın on katı kadar bulamadıkları vaka var. Çünkü bunlar ya çok hafif seyrediyor, test kriterleri karşılamıyor onu, ya da belirtisiz seyrettiği için test yapmıyor. Kimler yakalayabilir bunları? Belli oranda, hepsini tabii yakalayamazsınız ama belli oranda tarama testleri yapan ülkeler, işte en fazla yapan Katar mesela, bu ülkeler yakalayabilir. Ve yakaladığı zaman da o ülkelerin zaten ölüm oranları falan daha çok daha düşük seyrediyor. Şimdi bunun dışında ben o yüzden dedim ki ben o turkuaz tabloya baktığım zaman en az baktığım şey günlük vaka sayısı. Çünkü o günlük vaka sayısının Türkiye'nin gerçek pozitif kişi sayısını yansıtmadığını biliyorum. Bu her ülke için böyledir. Türkiye'de test daha kısıtlı yapıldığı için daha da fazla böyledir. Başka yerde on katıysa Türkiye'de belki bu yirmi katıdır. Ama e, önemli olan burada başka şeyler var o rakamlarda. Bir tanesi iyileşen hasta sayımız. Bakın aradaki fark yedi yüzlere geldi, dayandı. Yani yeni vaka sayısıyla iyileşen vaka sayısı günlük vaka sayısının lehine yedi yüzlere dayandı. Bu şu demektir. Her gün yedi yüz bunun on katı olduğunu düşünürseniz Türkiye'de dün mesela yedi bin kişi yaklaşık yeni virüs taşıyan kişi olarak topluma dahil olmuştur. Dün işte bu civarda kişi, yani yedi bin kişi daha hastanelere ekstra yük oluşturmuş. Bu bence daha da önemli bir durum. Çünkü ilk başlarda aylar önce ben hep diyordum ki salgının bir kontrol noktası var. İyileşen vaka sayısı günlük vaka sayısını geçtiği zaman biz ancak tedbirleri kaldırmayı falan konuşabiliriz diye. E şimdi geldik baktık ki artık onları giderek aleyhine doğru gidiyor ve artık şunu söyleyebilirim, salgın kontrolden çıkmış durumda. Yani şu anda bulunduğumuz noktada salgın kontrolden çıkmış durumda. Çünkü aşağı yukarı on gündür iyileşen vaka sayısı sürekli yeni vaka sayısının altında seyrediyor. Ne zaman ki yeniden onun üstüne çıkar istikrarlı bir şekilde yeniden kontrol altına aldık deriz o zaman.